Başlasın.
Evet arkadaşlar, asansörcülük oyunumuz burada başlıyor. Evet Taylancığım, asansörün kapısını açar mısın?
Bu asansörmüş. Çok da yokmuş.
Yeni yapmışlar.
Yeni değil. Yeni değil. Bu eskiden yapılmış ta. Bu 2008'de yapılmıştır. 2008.
Tamam o zaman bir bakalım için.
Neden 2008?
Ne bileyim, sen söyledin. Sen söyle nedenini de.
2008'den ben ta yoktum o zaman. O zaman yapılmış. Ben o zaman yoktum. Annemin karnındayken yapılmış bu. Neden?
Öyle işte.
Sıra çık yok. Asansör kapısını açtık.
Aa, ne güzel asansör, kocamanmış.
İçinde neler var?
İçinde bir sürü şeyler var. Oda gibi aynı. Çamaşırlar var, yataklar var. Biz burada hem yata yata gideriz. Hadi kapat.
3. Aynı zamanda kraker. Neden?
Yiyecek de var, belki acıkırız.
Su da var. Neden?
Susarız belki.
Tıkıç.
Yavaş.
Hadi kapıyı aç. Hadi kapıyı aç. Yüreğin ağzına geldi mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, lütfen yavaş olalım.
Tık bir. Birlikte örtmeyeyim. Tek başıma örteceğim. Yine geldi. Neden?
Yavaş.
Tık sıfır. Kapıyı aç. Bugün suyumuz azmış. Bugün suyumuz 10 metremiş. 10 metre, 10
10 metre küp.
10 metre küp 1 santimmiş. Suyumuz az.
Ne yapalım peki? Suyla asansörün ne ilgisi var?
Eksi 1'e gidek o zaman.
Ne biliyorsun sen ne kadar olduğunu?
Eksi 1.
Hı, git bak hadi suya. Biraz su yükle şuraya.
Sular şurada.
Nerede?
Şurada.
Burası mı? Hadi yükleyelim biraz. Koyayım içine. Basayım.
Evet, yükleme oldu.
28 metreküp 48 santim olmuş.
Evet.
Neden?
48 milim.
48 milim. Çok suyumuz.
Evet, tamam.
Ne yaparsa bir daha geliriz.
Biterse. Burada fazla durmayalım. Fare mare gelir. Hadi koşalım. Gidelim.
Sen de içine bindin. Direkt 4.
Evet, bas. Kapat hadi, dörde bas.
Tek tek katlara basmıyor. Neşe su saatinden çıktıktan sonra tek tek katlara basmıyor. Direkt 4'e basıyor.
Öyle gerekiyor. Hadi.
Direkt 4.
Geldik. Çıkıyor muyuz?
Çıkıyor. Konuşmanı yapalım
Evet arkadaşlar, asansörcülük oyunumuz burada sona ermiştir. Hoşça kalın, dostça kalın, Taylanca kalın. İyi akşamlar.
Hemen durdur.